Neyiz ki biz? İlk ışınları görününce güneşin, kaparız tepenin göz kapaklarını. Çam değiliz ki kollarımız açık, ürpererek karşılayalım donuk ışığı. Gölgeler kısılınca çıkarız ortaya. Açıklıktır, aydınlıktır aradığımız. Parlaklıkta bulur gücünü görüşümüz. Tanımayız alacakaranlığı delen, tepelerin arasından saçan bakışı. Kör olmuş ışıktan gözlerimiz. Gündüz yarasalarıyız biz. Geceyi düşleriz gündüzken, geceyken de gündüzü. Yitirebileceklerimiz yitiktir. Onlardan uzaktayken ama özleriz, döneriz yeniden. Yitirmeden yitirebileceklerimizi, yitiremediklerimize yitirebilirdik deriz. Ama yalnızca bir fiil çekimi bu. Tutsaklıklara bağlamışız özgürlüğümüzü. Gündüz yarasalarıyız biz. Sağlamdır düşünce temellerimiz. Ama altlarında kis vardır, sonra kum. Dururuz gerçi sapasağlam, kalın, taştan duvarlarımızla dimdik ayakta. Ama biraz su, bir sızıntı kaydırır temellerimizi hemen. Duyarız yer çekimini hemen, titreriz. Sımsıkı, gergin bağlar vardır düşüncelerimizi ayakta tutan. Ama ya temelsizse temeli, bütün bu bağları bağlayan bağın. Bağlantısızca bağlarız bağlarımızı. Gündüz yarasalarıyız biz. Yapacaklarımız vardır kocaman, kocaman başarılar, yüce çağrılar. Ama tutamadığımız bir eldedir aklımız. Bir son selamda, biz aceledeyken gönderilen, nedir ki acelemiz, niyedir ki? Camın boşluğunu arayan kocaman pervaneler gibi, kanat çırpan, ışığa ulaşmak için çırpınan, camı kıracakmış gibi, düşmanımızdır oysa ışık bizim, kanatlarımızı yakan, kavuran. Aradığımız ışıkta nedir ki, ışıktan gelir ölümümüz, gündüz yarasalarıyız biz. Hep bir dimdik, dümdüz, dürüstlüktür duyduğumuz ama bir kuşku kurdu kıvır kıvır kemirir köklerimizi. Nasıl da kolaydır yalanlarımız, uydurmalarımız, nasıl da rahat. İç sızlaması nedir bilmeyiz. Baş edilmez gerçeklerimiz hazırdır çünkü hep. Kozasında mışıl mışıl kanat takınır tırtılımız. Sindire sindire yapraklarımızda açtığı delikleri. Övünürüz delik deşik, bölük pörçük yeşilliğimizle. Yenmiş bitmiştir oysa büyüme noktalarımız. Su çekmez artık kök uçlarımız. Dökülüp gitmiştir taç yapraklarımız artık. Nasıl da yabancı topraktan baş uzatmış taze fide bize. Gündüz yarasalarıyız biz.
Bir görsek andığımız yüzü, tanır mıyız, tanır mıyız sevdiğimizi, bilir miyiz neydi? Sevdik mi? Seviyor muyuz? Yürüyüşü, saçının dökülüşü, anımsar mıyız, anımsıyor muyuz? Bir anıdan başka nedir ki sevgimiz? Gündüz yarasalarıyız biz. Koy başını omuzuma yine, aldırma, söylenmeden kalsın düşünülmedikler, bilinmedikler. Bırak unutulsun geridekiler, özlensin ileridekiler. Bırak yansısın camda donuk ışık, usulca ışık ışıldarken sabah, aydınlanırken uçup giden yeşillik. Gel, uyuyalım, güneş görününce, aşınca tepeyi göz kamaştırıcı ışık, uyanacağız nasıl olsa, dikilmeden ışınlar, dümdüz aklaştırıcı olacak yeniden bakışımız. Ama şimdi sanki sevdalı gibiyiz şimdi. Sanki karanlıkta sezinledik aydınlığın başladığı yeri. Şimdi kurduk sanki geceyi gündüzle. Şimdi kuruttuk sanki gündüzle geceyle. Aydınlığın karanlığında görür gözlerimiz. Gündüz yarasalarıyız biz.